<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız bakalım? Görüşmeyeli ne kadar zaman olmuş bakayım YouTube stüdyoma girip. Bugün süslendim arkadaşlar, bunları giydim. Ve ruj sürdüm. Lipstick diyorum. <laughs> Böyle demesi daha kolay geliyor ve parlatıcı. Bakalım en sonki videomu ne zaman atmışım? Sohbet videomu diyelim. Bayağı bir video atmışım ama böyle sohbet ettiğim video atmamışım yani. Şırdanı elimle yedim atmışım. Flörtlerimden bahsettiğim falan. Bundan önceki sohbetimi de Afrika örgüleri memnuniyetim sohbeti videomu 2 hafta önce atmışım. Bu arada arkadaşlar şu an saat 6'ya 10 geçiyor ve bunun için yavaş yavaş ışık gidebilir. Çünkü karanlık çöküyor ve benim de tripodum bozuldu. Yani ışığım yok. Bunun için de ışık giderse kusura bakmayın. Şu an bence aydınlık ve net güzel gözüküyorum yani. Sanki hep böyle her video çekişimde ilk videommuş gibi heyecanlanıyorum arkadaşlar. Neyse kusura bakmayın artık. Bugün arkadaşlar hem sohbet edeceğiz böyle. Mesela bugüne kadar neler yaptığımdan bahsedeceğim. Ve vergi hakkında notlarıma yazdım. Vergi hakkında sizi bilgilendireceğim ve sohbet edeceğim. Mesela bugüne kadar neler yaptım. Bugün arkadaşlar vergi dairesine gittim. Hatta 27'sinden beri falan uğraşıyorum. Bugün ayın 31 Ocak. Hatta 25'inde gitmişim sanırım. Pazartesi günü gidemedim arkadaşlar. Geçen hafta pazartesi günü gidemedim. Aşırı kar yağıyordu. Birikmişti. Hatta otobüse bindim arkadaşlar. Otobüs aktarmalı falan yapacaktı ve geçti. Gelince otobüsten indim. Zaten benim mahallemde de olduğu için henüz gitmemişti. İndim ve gitmedim. Bunun için arkadaşlar sonunda bugün bütün işimi hallettim. 25'inden beri uğraştım. İşimi 31'inde hallettim, bitti. İlk YouTube kazancımdan da vergimi vermeye bugün başladım arkadaşlar. Size bundan bahsedeceğim. İlk olarak umarım sesim anlaşılıyordur. Çok tane tane bir şekilde konuşuyorumdur dediğimi anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi buraya notlar düştüm. Hatta SS falan da koydum. Belki bu SS'leri de koyarım videomu montajlarken büyük ihtimalle. <sighs> Vergi işlerini nasıl hallettim? Başta da şunu yazmışım arkadaşlar not tutarken telefonumdan. 2022'de YouTuber olmak ilk param vergi işleri falan yazmışım. Bunu sanırım YouTube şeyime yazacağım. YouTube'da paylaşırken videomu sanırım oraya yazacağım. Vergi işleri nasıl hallettim? İlk param yattı. Banka hesabı açma, ticari hesap. Bunlar ana konularımız. Ben ilk kazancım yattı arkadaşlar. Hatta ne zaman yatmış?
Hatırlayamadım ne zaman yattığımı ama 10 gün olmamıştır herhalde ya. 24 Ocak'ta yatmış. Aynen arkadaşlar, ilk param 24 Ocak'ta yattı. Ve ben bunu paylaştım tabii ki de canım takipçilerimle, işte ilk param yattı falan. Ondan sonra benim ilk kazancım 255 TL yattı. Ve ben vergi vereceğimden haberim yoktu. Arkadaşlar ben 255 TL kazanınca benim vergi vereceğimden haberim yoktu. Ve ben bunu sadece para kazandım diye işte YouTube'daki kazancım yattı diye öyle sevincimi paylaşmak için Instagram'da story attım. Ve bir tane takipçim story'ime cevap verene kadar mesajıma cevap, yani story'ime cevap verince takipçim bundan haberim de oldu. Bu parayı çekme sakın dedi. Yeni yasa düzenlenecek. Bankada YouTube hesabı açtırman gerekecek. Şimdi çekersen şahıs şirketi açman lazım. Sakın çekme, kalsın orada demiş. Şahıs şirketi dediği de ticari banka hesabı. Çünkü ben bankaya gidince ticari banka hesabı açtırdım. Bu mesajı attı. Daha dur bir dakika hepsini okuyayım. Ben de bu benim otomatik banka hesabıma yatmış para. Ben çekmedim, otomatik yattı. Bu arada ben AdSense'de paramı biriktiririm diye düşünüyordum. Çünkü fazla kazandırmıyor. Bunun için birikir işte. Daha sonra çok para ihtiyacım olursa çekerim diye düşünüyordum. Sonra bir tane arkadaşım o senin otomatik böyle maaş gibi yatıyor dedi. Yani ben çekme talimatı falan göndermeden YouTube AdSense'indeki para otomatik senin o <clears throat> belirttiğin banka hesabına yatıyor. Yani otomatik maaş gibi tık kadar yatıyor yani. Siz işte çekme talimatı falan göndermiyorsunuz. Ben çekmedim, otomatik yattı dedim. Türkiye'ye havale ettin mi dedi. Ben banka hesabımı AdSense'e bağladım ve yattı. Havale et demedim, kendisi yattı dedim. Çünkü otomatik yatıyor arkadaşlar. Senin Google yani oradaki yazı işte koyarım bir yerlere. Tanıtın banka Türk Bankası mı dedi. Evet dedi. Böyle konuştuk arkadaşlar. Ve bundan sonra da ben bunun hemen diğer günü kendimi vergi dairesinde buldum. <laughs> Bu mesajı attı. Daha sonra ben vergi dairesini aradım. Tabi direkt gitmedim arkadaşlar. Bilgi almak için vergi dairesini aradım. Hani ya, verecek miyim, vergi nasıl olacak falan diye ve gitmem gerektiğini söylediler. Bunun için evraklar doldurdum. İlk evrak veriyorlar siz işte sizin bir tane vergi dairesi var bizim burada ve böyle kat kat çıkınca size hangi vergi dairesi bakıyorsa onun katına çıkıyorsunuz. Ve ben de benim bulunduğum yere bakan vergi dairesinin katına çıktım. Evrak doldurdum. Bu evraklar sadece kendin hakkındaki bilgileri içeriyor. Kendinin telefon, e-mail, ad soyad, TC, bunlarla alakalı imza falan bu evrakları doldurdum. Bu evraklara bilgilerimi yazdım. Ve yazdığım belgedeki numaraya da e-tebligat istisna belgesi geleceğini söyledi. İlk mesaj geldi ama bu gelen mesaj değildi. Ben gittim bankaya boşu boşuna. Bu arada arkadaşlar şey dedi işte bu girdiğin bilgideki e-mailine ve telefon numarana bir tane mesaj, bir mail gelecek dedi. Bu mesaj veya mail ikisi de geldi zaten. Bankaya gideceksin dedi.
Bankaya gideceksin, hesap açtıracaksın dedi. Ben ilk bir tane mesaj geldi arkadaşlar. Ben de tabii mesaj beklediğim için hemen onun vergi dairesi gittim. Ertesi günü gelmeyecekti aslında. Ama ben mesaj gelince hemen galiba bu falan bir panik oldum yani. Hemen mesaj geldi, hemen gitmeliyim, hemen halletmeliyim falan dedim. Artık kaç tane mesaj gelecekse ve ilk gelen mesajla da bankaya gittim. Onu da koyacağım, siz görün. Şey yazıyor mesajda. İşte e-tebligat kullanımı için aktivasyon işleminiz gerçekleştirilmiştir diyor. Tebligatınızı da ulaşabilirsiniz buradan deyince herhalde çıktı dedim, gittim. Vergi dairesi yok, ilk bankaya gittim. Ondan sonra bankaya anlattım ben bunu. Hiçbir şey çıkmıyor falan dedim. Hatta aradım. İlk önce arıyorum ben gitmeden önce arkadaşlar. Mesajda bir şey açılmadı falan dedim. Böyle bir mesaj geldi dedim. Onun için bize bir tane kağıt vermeniz gerekiyor dediler. O sanırım yoklama kağıdıydı. Ben arayınca da öyle söyledi ama yoklama kağıdı değildi yani. Çünkü ben de yoklama, daha sonra da e-teblikatla alakalı bir mesaj geldi arkadaşlar. Yani bu mesaj gelince ben bankaya gittim arkadaşlar. Bize bir tane kağıt vermeniz gerekiyor dediler. Ben oradan çıktım çünkü elimde bir tane kağıt yoktu. Ben de vergi dairesini aradım ve o da bir kağıt vermeniz gerekiyor, işte ona göre işlem yapacağız dedi. Ben de bir daha vergi dairesini aradım ve yoklama kağıdı dedi. Ben de bir vergi dairesine gittim ve bu gelen mesaj değil dediler. <laughs> Ondan sonra ben gene bekledim 2 gün daha mesaj gelmesine. Sonra mesaj o günün akşamında geldi ve mail de geldi. Bu mesajda da tarafınıza e-tebligat gönderilmiştir. E-tebligatınıza ulaşabilirsiniz diye başka bir mesaj geldi. Evet, bu gelen mesajdı. Artık benim bankaya gitmem gerekiyordu. Bu gelen mesajdaki linke tıklayıp, yani e-mail'deki şeye tıklayıp hesabıma giriş yapıp e-tebligatımı çıkartıp, yani ona istisna belgesi de deniyor arkadaşlar. Hatta istisna belgesi deniyor buna arkadaşlar. En son bu mesaj gelince mail falan da geldi zaten. Ben buna giriş yaptım arkadaşlar. Buna E-Devlet ile de giriş yapılıyor. Ben zaten E-Devlet ile giriş yaptım. Pazartesi günü, yani bugün gittim arkadaşlar sonunda doğru gelen mesajla. Yoksa <laughs> ya işte en sonunda bu mesaj geldi ve gittim arkadaşlar. Böyle bir mesaj gelmesi gerekiyor. İlk gelen mesajda sadece internet vergi dairesine, ilk attıkları benim bu mesaj sandığım mesajla sadece İnternet Vergi Dairesi'ne, Gelir İdaresi Başkanlığı uygulamasına veya web sitesine giriliyor ve oraya girdiğin zaman da ben E-Devlet ile giriş yaptım. Daha sonra gelen mesajla da Yani en sonki gelen mesajla, yani bugünkü hallettiğim işlerdeki gelen mesaj ve maille de e-tebligat çıkıyor. O ilk gelen mesajda arkadaşlar uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Daha sonraki gelen mesajla o uygulamadaki e-tebligata ulaşıyorsunuz yani bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Yani ilk attıkları mesajla uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Daha sonra mesaj atıyorlar ve e-tebligatınız bu uygulamada tanımlanmıştır diye ve e-tebligatlarıma girip de e-tebligat yani istisna belgesini indiriyorsunuz arkadaşlar. Ona istisna belgesi deniyor ve bu istisna belgesini fotokopiciden çıkartıp bankaya gidiyorsunuz. Ben ilk bankaya gittim. Bu kanun bu ayın şu an ocağın 31 arkadaşlar. Ve bu kanun bu Ocak ayının başları gibi çıkmış ve kimsenin de bankada çalışanların haberi yoktu pek. 2022 Ocak ayının başında çıkmış bu kanun. Yani banka hesabı açıp vergilerin oradan kesilmesi kanunu arkadaşlar. Önceden nasıl oluyordu bilmiyorum. Ben 2022'de YouTuber olduğum için ben ilk bankaya gittim. Bu kanun Ocak ayının başında çıkmış 2022. Yani banka hesabı açıp, ticari banka hesabı açıp YouTube vergilerinin oradan kesilmesi kanunu. Ve ben 27'sinde gittim. Ya yeni haberleri olmuş. Ben gidince ticari bankacılık kısmına çıkılıyor. Çıktım. Ve oradaki, ya sanırım burada tarihi yanlış yazmışım. Ben 27'sine gittim falan yazmışım. Bugün hallettim arkadaşlar. 25'inden beri, 26'sından beri uğraştığım işimi. Yeni haberleri olmuş. Ben gidince ticari bankacılık kısmına çıkılıyor. Çıktım. Ve oradaki beyefendi bana yardımcı olamadı. Arkadaşlar bana oda, sicil, no, bir de 3, 4, 5 tane falan bir sürü belgeler, evraklar, bunların hepsini topla dedi. Ben ne yapacağım, nasıl çıkacak hiçbir fikrim yok yani. Onları yazdı. Sonra yan tarafında bir çalışan bir arkadaşı daha vardı ve ona sorunca o biliyordu yani. Bu kanundan haberi vardı. Hani senden önce birisi daha gelmişti, ben biliyorum falan dedi ve o arkadaşına yardımcı oldu. Tamam bekle dedi. Ben de o kimliğimi ve istisna belgesini bir daha verdim. Son anda oldu vallahi bana vermişti kağıdı işte bunları toplayacaksın, hazırlayacaksın diye kimliğimi, istisna belgesini vermişti. Yoksa ben onları nasıl çıkartacağımdan haberim olmadan çıkacaktım, gidecektim yani ya. Son anda vallahi. Daha sonra İBAN'ın yazdığı bir kağıt istedim. Bu işler halledildi arkadaşlar. Bir böyle evraklar falan verdi işte. Onlara falan bir sürü imza atıyorsunuz. Bilgilerinizi yazıyorsunuz. Ad soyad imza, ad soyad imza, ad soyad imza. En sonunda benim banka hesabım açıldı. Daha sonra İBAN'ın bir de bir kağıt almanız gerekiyordu bankadan. Böyle İBAN'ın yazdığı bir kağıt. Ticari hesapla alakalı bir kağıt. Ve bunu da vergi dairesine veriyorsunuz.
Ticari hesabım açıldı. Benim zaten internet bankacılığım vardı telefonumda. Hemen internet bankacılığıma girdim. Oradan baktı işte ticari hesabım açılmış mı falan diye, açıldı dedim. Açıldı ticari hesabım. Hatta YouTube'daki ilk kazancımı da oraya aktaracak falan dedi. Ben bunu da onlardan bekliyorum işte. Onlar benim kendi Vakıfbank hesabımdaki YouTube'dan kazandığım parayı ticari hesabıma aktaracak diye bekliyorum. Meğer onu kendim de aktarabiliyormuşum. Gösterdi zaten işte buradan göndereceksin parayı falan dedi. Ben de Vakıfbank hesabıma girip o 255 TL 65 kuruşu gönderdim ticari banka hesabıma ve oradan 10 TL 23 kuruşu kesildi. Aynen hemen kesiliyor zaten. Esnaf vergi kesintisi yazıyor ve hemen kesiliyor arkadaşlar. Esnaf vergi kesintisi yazıyor zaten arkadaşlar. Daha sonra Vakıfbank'tan çıktım. Ve direkt AdSense'e girdim. Bir de böyle bir hata yaptım arkadaşlar. AdSense'e girdim direkt, işte bankamı değiştireceğim, ticari banka hesabımı gireceğim diye. Çünkü ticari banka hesabıma yatmasını istiyorum artık. Ve oradan da otomatikman vergim kesilsin diye düşündüm. Ama ben direkt önceki hesabımı sildim. Ve şimdi de yine paranın yatması için diye ödeme eşiğinin 200 TL olmasını bekleyeceğim. Ya bence tam bilmiyorum ama ben bunu silmeden önce direkt bu ticari banka hesabımı bağlayabilirdim. Yani silmeden ticari banka hesabımı bağlayıp sonra da silebilirdim. Ama ben önceki hesabımı sildim ve sonra bunu bağlamaya çalıştım ticari banka hesabıma ve bağlayamadım. Bağlamam için bir daha 200 TL ödeme eşiğinde olması gerekiyor. Yani 200 TL'yi geçmesi gerekiyor. Hani aktarmanız gerekecek ya. Zaten AdSense 200 TL üstü olan parayı senin banka hesabına gönderiyor. Yoksa çekemiyorsun yani, o parayı göndermiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir daha bekleyeceğim. 2 ay, 1,5 ayda falan kazandım zaten ben bu parayı. Ondan sonra yani ödeme eşiğim 200 TL olduktan sonra bir daha AdSense'e gireceğim ve bu artık ticari banka hesabımı ona bağlayacağım. Ve ondan sonra sizin banka hesabınızı onaylamanız için de buraya çok az bir miktarda para geliyor. Banka hesabınıza o miktarı da siz AdSense'e girip oraya yazıyorsunuz. Bana 25 kuruş falan gelmişti sanırım. Sonra bunları yapacağım. Bir daha ticari banka hesabımı bağlayacağım arkadaşlar. Vergi dairesine gittim arkadaşlar. Yok hala aklım istisna belgesinde ya. O bankadan verdikleri IBAN no'sunun falan yazdığı ticari banka hesabımla olan kağıdı vergi dairesine verdim. Sonra boş bir tane kağıt verdiler. Oraya kendi el yazımla, kendi yazımla oraya gittiğiniz vergi dairesinin adını, Türkiye TC kimlik numaranızı, adınızı, soyadınız ve dijital içerik üreticisi olduğunuzu yazıyorsunuz. Kendi yazınızla imza, isim, soyisim, numara falan. En sonunda bu yazdığınız ve banka bilgileri yazan kağıdı Evrakların, belgelerin bilgisayara geçirildiği evrak kayıtta götürüyorsunuz. Bu da zemin katta. Yani sizin orada ne tarafta bilmiyorum. Yani oradan yönlendiriyorlar zaten. Oradan yönlendiriyorlar zaten arkadaşlar. O evrakları da vergi dairesinde bilgisayar aktarılması için götürüyorsunuz, veriyorsunuz. Ondan sonra hatta şöyle bir şey var. Evrak kayıtı götürmeden önce vergi dairesinde bana işte Bağkur'uymuşsun falan dediler. Yani SGK'n varmış dediler. Bununla alakalı da bir SGK ile görüş dediler. Çünkü artık vergi ödüyorum ya, ticari banka hesabım var. Ve bunun için belki SGK'dan hani bir şeyden yararlanabilirsin. Belki daha az ödersin falan dediler. Yani bir SGK ile görüş dediler. Ben bununla alakalı önceden bir şey duymuştum. Genç girişimcilik diye bir şey varmış. Ben bunun için SGK'yı aradım, işte böyle genç girişimcilikten falan bahsetti. Bunun için 18-29 yaş arasında olmak gerekiyormuş. Ve bir yıl sigortanı genç girişimci olunca devlet ödüyormuş. Ben şu an sigortamı 4 aydır ödüyorum ve 18 yaşındayım. Sonuçta vergi ödüyorsun, işte belki indirim falan bir şeylerden yararlanabilirsin gibi bir şeyler konuştular. Ondan sonra aradım, işte 18-29 yaş arasında olman gerekiyor genç girişimcilik falan dedi. Ben 21 yaşındayım falan diye bahsettim. Sonra senin yaşadığın yere bağlı olan sigorta kurumuna gidebilirsin dedi. Ben de devletten sigortalı oldum. İsteğe bağlı sigortalıyım dedi. Hani belki yaşadığın yere bağlı sigorta kurumuna gidersen onlar daha iyi bilgi verebilir dedi. Ayrıca ben dijital içerik üreticisiyim dedim. Yani onu pek bilmiyorum dedi ama sanırım bu genç girişimcilik de böyle bir dükkanı olan o dükkan olanlar için falanmış yani. Dijital içerik üreticisi için değilmiş. Bundan tam emin olamadım yani, tam anlamadım. Siz biliyorsanız arkadaşlar beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. Bu genç girişimcilik nasıl bir şey? Sanırım böyle dükkanın bir yerin olması gerekiyormuş. Bana böyle söyledi. Ben de bu kadar, bugünlük bu kadar uğraşmam yeter dedim. Ve zaten de ilk kazancım 255 TL. Belki bununla da ileride uğraşırım artık, genç girişimcilik nasıl oluyorsa. Daha sonra uğraşırım falan dedim arkadaşlar ve eve gittim. Eğer bu konulardan anlıyorsanız yorum yapabilirsiniz. Yanlışım varsa da düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Vallahi YouTube'dan ilk kazancımın da bu kadar az olacak. <laughs> Ama ben bayağıdır uğraşıyorum. Yani 2 yıldır falan video çekiyorum ve ilk kazancım da bu kadar. Eskiden nasıldı bilmiyorum. Belki de eskiden bayağı bir biriktirince de çekiyor olabilirsin. Belki de insanlar çok biriktirdiği için de o kadar fazla kazanmış olabilir. Çünkü benim izlediğim videolardaki YouTuber'lar fazla kazanmıştı. Belki de eskiden ve şimdiki farklı olabilir. Ben belki bu yüzden <laughs> az kazanmış olabilirim.
Tam bilmiyorum. Bu şekilde. Bu arada benim o kazandığım para da otomatikman yattı yani. Benim biriktirme gibi bir şansım yoktu. Direktmen yatıyorum maaş gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Videom bu kadar. Umarım seversiniz videomu. Ve umarım bilgilendirmişimdir arkadaşlar. Bay bay. Güle güle.